Biz iki bin yirmi olimpiyatlarına hedefimiz zaten oydu. Ee, tabii oraya giderken dünya ve olimp-, e, dünya ve, e, Avrupa şampiyonları yaşadık. Kariyerimde, e, beş Avrupa şampiyonluğu, üç dünya şampiyonluğu var ve bir de olimpiyat şampiyonluğu oldu. Yani biz, e, bu yola çıktıklarımızı, e, yani yolda bulduklarımızı hiçbir zaman değişmedik. E, her zaman bu yola Cahit Hoca ile çıktım. Ben her zaman ringden inerken Cahit Hoca'nın sağ elini tutarım ve elini öper, öyle inerim her zaman. E, çünkü o benim boynumun borcudur. Benimle beraber ağlayıp, benimle beraber gülüp, e, benimle beraber yattı kalktı. Ben zor bir insanımdır, zor bir sporcuyumdur. E, kilo düşerken çok agresif oluyorum. Trabzonluların özelliğidir bu aslında. <laughs> E, kilo düşerken çok agresif oluyorum, ağ-, ağlıyorum geri gerine, çok duygusalımdır aynı zamanda. Ama her zaman beni çekti. Ailem de öyle, hocam da öyle. Onların önünde saygıyla eğiliyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, yani ben bu salona inşallah, e, çocuklarımla, torunlarımla gelip bak kızım benim adımda işte bir tane salon var, gel onu görelim diye elinden tutup getireceğim bir yer oldu. Yani çok mutluyum ayrıca. Ee, yani ben, e, iki bin yirmi olimpiyatlarına bana soruyorlardı gitmeden, e, işte ne yapacağız, madalya alacağız mı diye soruyordu. Ben her zaman içimden dedim ki ben oraya şampiyon olmak için gideceğim diye. İkincilik, üçüncülük hiçbir zaman Türk milletini, Türk kadınını, Türk çocuğunu, Türk adı altında hiç kimseye kesmezdi. Şampiyon olarak gittim zaten. Dünyanın bir numara seri başı olarak gittim. Ee, ve efsane olarak geri döndüm. Ben biliyorum, e, ben oraya ringe çıkarken hepinizin duaları benim arkamdaydı. Ben onu çok hissettim gerçekten. O zamanlar, e, ülkemizde de kötü olaylar oluyordu. O bile bana güç kattı. E, çünkü dedim ki Buse yatağa, Tokyo'da kafamı yastığa koyunca, ya sen ülken için ne yapabilirsin? Burada üzülebilirsin evet. Ama ülken için şu an ne yapabilirsin? Çıkıp oraya aslanlar gibi dövüşüp bayrağını en yükseğe çekip İstiklal Marşı'nı okutabilirsin.